Evet arkadaşlar, şu karşıdaki kuleye çıkacağız. Gördüğünüz gibi. Evet, oradan, evet kule. Bu Uetliberg Kulesi burası. Arabayı park edeceğiz buralara bir yere.
Geldik mi biz?
Evet, buralardan yürüyerek çıkacağız artık. Büyük ihtimalle öyle hayatım. Yani buralara park edeceğiz arabaları. Şöyle biraz.
Nach hundertfünfzig Metern haben Sie das Ziel erreicht.
Hı hı.
Evet. Buradan yürüyeceğiz. Yaklaşık sekiz yüz bir kilometre falan yürüyeceğiz. Şuralar müsait bak.
Yürüyerek gittiğine göre ben bütün araba getirmiyorum.
Evet, evet, evet. Şöyle şuradan yürüyerek gideceğiz.
Tamam. Şu tarafa dedim park edeyim ki hı hı, daha kolay çıkarız.
Olur, olur. Öyle öyle yap. Evet, doğanın, sonbaharın, güzün, yeşilliğin iç içe geçtiği bir ülke İsviçre.
Sie haben das Ziel erreicht.
Gelmişiz.
Evet, geldik.
Sehr gut.
Şu, şurada şurası nasıl? Şu, şuralar sarı, oralar olmaz.
Yok yok, var beyaz çizgi.
Şu önde de yer var ama.
Gelişkin oraya park. <laughs> Park yeri çok oldu.
He.
Olunca da şaşırdık yani. Allah Allah.
Ha, şurası var bak, şuraya yanaş işte.
Ya.
Evet.
Şu geniş.
Evet, arabamızı burada park edip yaklaşık bin metre dağı tırmanacağız şimdi.